Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu yerli ve yabancı yatırımcıların sorularını video konferansta cevaplayacak. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi yeni bir teşvik paketi üzerinde çalışmalarını sürdürürken paketin 2 trilyon doları aşmasını bekliyorum. Pakette altyapı yatırımlarına ağırlık verileceği ve yeşil ekonomiye dönüşe yönelik kararların alınacağını tahmin ediyorum. Fed New York Başkanı Williamson yaptığı açıklamada aşılama programının iyi gittiğini belirtirken mali desteklerle beraber ekonomik toparlanmanın hız kazanacağını vurguladı. Yaşanılan gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesini beklediğim kurda 8,30 ve 8,35 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası aşağı yönlü hareketlerin oluşması durumunda ise 8,22 ve 8,18 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Euro bölgesi TÜFE'de yıllık bazda beklentilere paralel bir şekilde %1,3 gerçekleşirken ekonomik toparlanmanın aşılamanın başlamasıyla beraber hız kazanması beklenirken artan koronavirüs vakaları endişe yaratıyor. Piyasa ile temaslarına devam eden Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu gün içerisinde yerli ve yabancı yatırımcılarla bir araya gelecek ve yaşanılan gelişmelere bağlı olarak Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yaşanılan gelişmelere bağlı olarak yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesini beklediğim Euro Türk lirasında 9,75 ve 9,85 Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Olası satış baskılarının oluşması durumunda ise 9,70 ve 9,60 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise Avrupa ülkeleri ikinci çeyrekte aşılamanın hız kazanmasıyla birlikte pozitif ayrışması bekleniyor. Dolar endeksinin geçen hafta itibariyle başlayan yukarı yönlü hareketi kuvvetlenirken paritede satış baskılarının oluştuğunu görüyoruz. Açıklanan Euro bölgesi TÜFE endeksi yıllık bazda %1,3 olarak gerçekleşirken Amerika Birleşik Devletleri özel sektör istihdam Mart ayında 517 bin artış gösterdi.
Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda tepki alımlarının görülmesi halinde 1,1745 ve 1,1790 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise 1,17 ve 1,1665 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise bugün gerçekleşecek olan OPEC toplantısından çıkacak olan karar Brent petrolün ikinci çeyrekteki seyrini belirleyecek. Toplantıda çıkacak olan kararda arz sıkıntılarının giderilip giderilmeyeceği yatırımcılar tarafından yakından takip ediliyor. Rusya'dan gelen açıklamalarda arz artışının talebi karşılamaya yetmediğini söylendi. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesini beklediğim paritede 63,50 ve 64 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle beraber aşağı yönlü bir seyrin oluşması halinde ise 63 dolar ve 62 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.